Definecileri neden küçümserler? <clears throat> Defineci dediğimiz kişiler her yerde ben defineciyim diyemiyorlar. Neden? İnsanlar onlara biraz hakir bakıyorlar. Hakir gözüyle bakıyorlar. Çünkü defineci dediğiniz zaman bu ülkede işte işsiz, güçsüz, işte çalışmayan, toprağa kazacak, altın bulacak, zengin olacak hayali kuran insanlar olarak görüyorlar. Gömücü diyorlar onlara. Arkadaşlar aslında böyle değil. Ha, bizi bu hale getiren aslında yine biziz. Bugüne kadar yalan yanlış bilgilerle, saçma sapan bilgilerle definecilik denen bir olgu oluştu Türkiye'de. Biz tarih eser kaçakçısı olduk. Biz tarihi yağmalayan, tarihi eserleri yurt dışına satan kişiler olduk. Biz sağa solu kırıp parçalayan kişiler olduk. Ne yazık ki bunlar gerçekleşti. Ama gerçekte definecilik bu değil arkadaşlar. Definecilik akıllı, bilgi birikimi sahibi olan insanların, çok soru soran, şüpheci insanların yaptığı bir uğraş aslında. Biz eski medeniyetlerin eserlerini ortaya çıkartmak için uğraşan arkeologlar değiliz. Onlar o bir meslek, onu yapan insanlar var. Biz defineciyiz. Biz yakın dönem gizlenmiş, saklanmış işte insanların bireysel anlamda gömdüğü şeyleri bulmaya çalışan kişileriz. Adımız defineci. Zaten çok şükür iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı kanunda defineciliğin bir tanımı yapıldı. Biz o tanıma uyan insanlarız. Biz arkeolog değiliz. Biz kültür varlıklarını ortaya çıkartmaya uğraşmıyoruz. Ama ne yazık ki bazı kazılarda bunlar da ortaya çıktı. Yani şu anda müzelerde gördüğünüz birçok tarihi eser, birçok sikke, hazine dediğiniz şeyler definecilerin bulduğu şeyler. Ama tekrar söylüyorum. Defineciliğin ayaklar altına atılmasının, ayaklar altında olmasının sebebi yine biziz. Biz olduğundan farklı bir hale girdik define konusunda. O yüzden insanlar bize hakir bakıyor, kötü gözle bakıyor. Artık bu ülkede bunun bitmesi, sonlanması gerekiyor. Ama yine bu bizim elimizde. Biz daha düzgün çalışmalar gerçekleştirirsek, tabii devlet de yanımızda olmalı, kanunlar da buna uygun olmalı. Ortam biraz da buna uygun değil. Biraz sisli puslu bir ortam var. Herhalde biraz daha böyle gidecek gibi görünüyor arkadaşlar.